Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Karşınıza bu kez karamelli tavuk göğsü tarifiyle çıkıyorum. Sütlü tatlı sevenler eminim ki bu tarifi de oldukça beğeneceklerdir. Yapılışı o kadar kolay, yemesi de bir o kadar lezzetli bir tarif. Buyurun yapılış aşamalarına geçelim. Öncelikle tarifimiz için muhallebisini yaparak başlıyoruz. Muhallebisini yapacağımız tencerenin içerisine tereyağını alalım ve eritelim karıştırarak. Bu tarifte biraz daha fazla tereyağı kullanılıyordu. Fakat ben elimden geldiği kadar aza düşürmeye çalıştım. Çünkü ne kadar az yağlı bizler için o kadar iyi. Aslında biraz daha fazla kullansak unumuzu kavrulurken daha fazla topaklanma, muhallebisini yaparken daha az topaklanma elde ederdik. Fakat bunu blenderdan geçirerek de yapabiliriz. Ne kadar dediğim gibi az yağlı bizler için o kadar iyi. Bu tarifte yaklaşık olarak yüz yirmi beş gram kadar tereyağı kullandım. Gördüğünüz gibi eriyor, eriteceğiz tereyağını. Daha sonrasında eriyen tereyağının içerisine bir su bardağı kadar unu ilave edip karıştırıyoruz. Bu şekilde üç dört dakika kadar karıştırıp kavurmanız yeterlidir. Unun kendi kokusunun gitmesi gerekiyor fakat renginin değişmemesine dikkat edin ki muhallebimizin rengi koyu bir renk olmasın. Dediğim gibi yağ ne kadar az kullansak o kadar bizler için iyi. Yağı biraz daha fazla katsaydık bu şekilde olmazdı. Topaklanmalar daha az olacaktı. Fakat dediğim gibi tekrar diyorum, yağını elimizden geldiği kadar az kullanmaya çalışıyoruz. Bu şekilde karıştırarak üç dört dakika kadar kavurmanız yeterlidir. Sonrasında üzerine bir litre kadar sütü ilave ediyoruz ve karıştırarak içerisindeki topaklanmaları da bir yandan ezelim kaşıkla. Topaklanma olmamasına dikkat edelim lütfen. Karıştırarak yapacağız muhallebimizi. Dibine tutmasın. Orta ateşte bu şekilde karıştırarak pişirelim.
Ve içerisine beş yemek kaşığı kadar şekeri ilave ediyoruz. Yani bir su bardağından iki parmak az şeker ilave ediyoruz. Tabii ki şeker oranı ne kadar seviyorsanız bir su bardağına kadar da çıkarabilirsiniz. Karıştırarak pişiriyoruz. Bu aşamaya gelince üzeri göz göz olduğunda pişmiş demektir zaten muhallebimiz ve altını kapatıp bir paket vanilya ilave ediyoruz ve hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. İçerisinde dediğim gibi topaklanma olmamasına dikkat edin. Eğer ki baktığınız topaklanma varsa blenderdan geçirebilirsiniz. Hiç mühim değil. Daha sonra e, muhallebisini koyacağımız borcamımızın içerisini bir yemek kaşığı kadar suyla böyle e, altını zeminini ıslatıyoruz ve içerisindeki suyu döktükten sonra muhallebiyi ile e, aktarıyoruz borcama. Bunda küçük boy borcam kullandım. Bu tarife göre bu borcam tam geldi. Dilerseniz tabii ki yuvarlak borcam da kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa artık ona e, dökebilirsiniz tabii ki muhallebinizi. Üzerine pürüzsüz gelecek şekilde spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Muhallebimizin tavuk göğsü bu kadar. Bu aşamada dinlenmeye bırakıyoruz. Muhallebimiz orada dinlenirken biz de üzerinin karamelini yapmaya başlayalım. Karamel için e, tavanı, tabanı kalın bir tencere ya da tava tercih etmenizi öneriyorum ki şekeri yanmasın. Kısık ateşte yaparsanız daha da e, rahat şekilde karameller elde edersiniz. Kısık ateşte bu şekilde bir su bardağı şekeri e, kavurmaya bırakıyoruz hiç ellemeden. Gördüğünüz gibi şekil aldıktan sonra ocağın üzerinden alıyoruz ve karıştırıyoruz. Hepsinin renginin eşit olması için bunu unutmayın lütfen. Yanmamasına dikkat edin şekerin, yoksa karamelimiz yanık bir tad olur ve istediğimiz sonucu alamayız. Bu aşamadan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz ve ocağın üzerine tekrar alıyoruz. Karıştırarak orta ateşte ya da kısık ateşte, unutmayın, karıştırarak hiç bırakmayacağız karameli ki e, karamel yapmak biraz, nasıl söylesem, e, hem e, ince detay isteyen hem de e, püf noktalarına dikkat etmek gereken e, bir şeydir. Karıştırarak şekerin e, tereyağıyla erimesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı. İçerisindeki yağı eritelim ve hepsinin aynı, dediğim gibi aynı renk olmasına özen gösterelim.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk aldı. Bu rengi e, tutturmaya çalışalım lütfen. Yanık bir renk alırsa muha-, e, karamelimizin tadı acı olur ve istediğimiz gibi lezzet elde edemeyiz. Daha sonrasında bir paket sıvı krema, e, yani bir su bardağına eşit geliyor zaten iki yüz milim kremayı ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. E, kısık ateşte dediğim gibi olmasına dikkat edin. Hızlı hızlı karıştıralım. İçerisindekiler, e, topaklanmalar karıştırdıkça eriyecektir. Zaten sonrasında da eğer ki kalırsa baktınız karameliniz kıvamı aldı ama kaldı içerisinde. Onları da kaşık yardımıyla, e, eritmeye uğraşmadan çıkarabilirsiniz. Hiç mühim değil. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi karıştırarak rengini almasını sağlıyoruz. Eriyecektir zaten. Gördüğünüz gibi renk aldı. Güzel bir kıvam elde etti. Eğer içinde gördüğünüz gibi küçük küçük topaklanan, topaklanmalar da kaldıysa onları alın. Eritmeye de uğraşmayın çünkü erimeyebilir, bazen inatçı olabiliyorlar. Karıştırıyoruz tekrardan. Sonrasında kıvam alması için bir yemek kaşığı nişastayı bir yemek kaşığı suyla incelttim ve içerisine karıştırarak ilave ediyoruz. Bunu yapmamızın sebebi daha karamelimizin, karamelimizin daha kıvamlı olması için ve soğuduğu zaman daha da güzel görüntü olması için karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Karamel yapmak dediğim gibi biraz zahmetli gibi görünebilir ama oldukça kolaydır. İçerisinde topaklanma kalabilir, hiç mühim değil. Onları sonrasında dışarıya kaşıkla alabilirsiniz. Bu hepimizin başına gelebilecek bir şey. Karıştırarak gördüğünüz gibi kıvam aldırıyoruz karameli. Zaten püf noktalarına dikkat ederseniz hiçbir sorun olmaz. Dediğim gibi kısık ateşte yapacaksınız ve tencerenizin ya da tavanızın altının tabanının kalın olmasına dikkat edin ki şekeri yanmasın. Gördüğünüz gibi karamelimiz hazır. Oldukça güzel ve rengi de tuttu. Daha sonrasında e, muhallebimizin üzerine yapmış olduğumuz karameli ilave ediyoruz. Her yerine eşit gelecek şekilde. Ve üzerini spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Bu şekilde buzdolabında üç dört saat dinlendirdikten sonra daha daha lezzetli bir hal alacaktır. Bunu unutmayın lütfen. Her sütlü tatlıda olduğu gibi buzdolabına girip bekleyen tatlılar kıvam aldıkça lezzetleşir. Gördüğünüz gibi denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyetler olsun diyorum. Allah'a emanet olun.